Haluk Levent'i dinledik, Kaçış ve şimdi biraz Twitter konuşma zamanı, sosyal medya zamanı ama bu hafta özellikle Twitter çok konuşuluyor. Neden? Çünkü üzerinde bir Elon Musk etkisi olduğu için. Doçent Doktor Ali Murat Kırık telefon attığımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Elif Hanım, hoş bulduk. İyi geceler diliyorum efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Sizler nasılsınız görüşmeyeli?
İyiyiz efendim, çok teşekkür ederiz. İşte bildiğiniz üzere e, Ramazan'dı, Ramazan'da uğurluyoruz. Şimdiden de değerli T R T Radyo bir dinleyicilerinin de mübarek Ramazan Bayramı'nı en içten dileklerimle tebrik ediyorum efendim.
Çok teşekkür ediyoruz. Biz de sizinkini kutluyoruz. Şurada iki gün kaldı zaten. E, Arefe ardından bayram.
Evet, evet.
E, o yüzden kutlayabiliriz diye düşünüyorum ben de.
Aynen. Evet efendim, evet efendim.
Bu Twitter'ı konuşalım istiyoruz. Twitter zaten çok konuşulan e, bir sosyal medya aracı, bir mikroblog sitesi esasında.
Tabii.
Hani tam tanımıyla söyleyecek olursak ne olduğunu, mikroblog olduğunu belki hani dinleyenlerimiz bu konuyla ilgileniyorlarsa sosyal medya konusuyla farklı e, alanlar olduğunu, hani Instagram'ın farklı, Twitter'ın farklı, Facebook'un farklı olduğunu bilebilirler.
Doğru. Evet. Hı hı.
Şimdi e, Elon Musk ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Herkes bunu merak ediyor. Hatta kendisinin Facebook'ta satın alıp kapatmayı düşündüğünü <laughs> söylüyorlardı. Böyle esprili bir dille. E, biraz sizden e, bu konuyu böyle bir e, nasıl bakalım, nasıl görelim diye sormak isteriz. Bundan sonra da ne olur bu sosyal medya e, alanları, e, iş adamlarının, e, liderlerin hep şeyinde mi olacak, hedefinde mi olacak? Ben aldım, sen de onu al, sonra ben senin elinden onu alacağım gibi bir savaşa da dönüşmesin bu.
Evet, tabii haklısınız. Çünkü e, Elon Musk zaten e, yaptığı her açıklamayla, atmış olduğu her tweetle zaten gündem oluşturan bir isim. Sizin de bildiğiniz gibi.
Hı hı.
Ve dünyanın da en zengin iş insanı. Yani iki yüz yetmiş altı milyar dolarlık bir serveti var. Ve bu e, servetine servet katma amacıyla şu an Twitter'ı hedefine almış durumda. Ki şu an özellikle şunu söyleyelim Elif Hanım, tam olarak satış işlemi gerçekleşmedi. Bu satış işleminin Eylül ila Ekim ayını bulacağı tahmin ediliyor, öngörülüyor. Zira bütün hisselerin satın alınması ve bütün devir işleminin gerçekleştirilmesi için bu sürecin geçmesi gerekiyor efendim. Bunun özellikle altını...
Ne kadar uzun ya, Eylül Ekim'e kadar.
Evet efendim, aynen öyle. Şimdi dolayısıyla da e, evet, her ne kadar Twitter bununla ilgili bir açıklama yaptı ama siz de biliyorsunuz bir şey resmiyete dökülmediği müddetçe bu tamamdır, olmuştur diyemiyoruz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ne olur ne yaşanır bilemiyoruz. Yani sonuçta e, Amerika Amerika bu noktada bir frenleme gerçekleştirebilir mi bu satışın önüne geçebilmek adına? E, dolayısıyla bunun da özellikle altını çizmemiz lazım. Ama evet, şu an için Twitter'dan da yapılan açıklama neticesinde bu satış işleminin gerçekleştirildiği söyleniyor.
Hı hı.
Ama dediğim gibi tamamen ipler, dizginler Elon Musk'ın eline geçmedi. Bunu özellikle değerli dinleyicilerimize aktararak başlayalım. Şimdi sorunuza gelecek olursak, neden Twitter'ı aldı sorusuna gelecek olursak, efendim Twitter diğer sosyal medya mecralarından ayrılıyor.
Hmm.
Sizin de belirttiğiniz gibi bir mikroblog sitesi, iki yüz seksen karakterle insanlar duygularını, düşüncelerini bir şekilde ifade edebiliyorlar. Ama çok stratejik bir sosyal medya mecrasından bahsediyoruz. Niye? Çünkü hashtag kullanımı olsun, trend topic listesi olsun ya da dünya gündemini takip edebilme noktasında Twitter'ın diğer mecralardan ayrıldığının altını çizmemiz gerek. Ve e, tamamen siyasete angaje olmuş bir sosyal medya mecrasından bahsediyoruz. Bunları aslında geçmişte yaşanan olaylardan da görüyoruz. Bütün e, toplumsal hareketlerin sosyal medyada, Twitter'da cereyan ettiğini görüyoruz. Bunu Arap Baharı'nda söyleyebiliriz. Wall Street eylemlerinde söyleyebiliriz. İşte e, Ermenistan ve Azerbaycan arasındaki gerginlikte de bunu e, söyleyebiliriz. Ya da şu an mevcut Rusya ve Ukrayna arasındaki savaşta da sosyal medyanın, Twitter'ın çok etkin ve aktif bir mecra olarak kullanıldığının altını çizmemiz gerekir.
Hı hı.
Ve hatta e, şu an baktığımızda geçmişe dair ki e, bu noktada Twitter'dan çeken en fazla herhalde Donald Trump olmuştur Amerika'da.
Hı hı.
<laughs> Öyle tahmin ediyorum.
O mu çekti, biz mi Donald Trump'tan çektik Allah aşkına?
Evet, şimdi tabii şimdi
<laughs> Alakasız vakitlerde attığı böyle İngilizcesi de enteresan ve anlamakta zorlandığımız tweetleri hatırlarsanız biz mi biz çek biz daha çok çektik sanki.
<laughs> o açıdan haklısınız. O açıdan haklısınız. Tabii ki doğru ama hani e, sonuçta e, siyasetçilerin de artık e, propaganda ve siyasal iletişim kampanyalarını e, biliyorsunuz Twitter'dan gerçekleştirdiğini görüyorduk ve e, Biden ile Biden ile Trump arasında gerçekleştirilen seçimde hakikaten Twitter'ın etkisi çok yoğun oldu.
Doğru. Hı hı.
Twitter bu noktada Trump'ın seçimi kaybetmesini sağlayan bir sosyal medya mecrası olarak da tarihe geçti. Neden diyecek olursanız yapmış olduğu bütün açıklamalar sonrasında ciddi anlamda Twitter'dan bir sansürle karşı karşıya kaldı. Bunun dışında atmış olduğu mesajların altında bu bilginin doğrulanması gerekir diyerek aslında bir şekilde online itibar suikastı gerçekleştirmiş oldu e, Trump'a.
Hı hı.
E, sonuçta Trump o dönemin Amerikan başkanıydı. Düşünebiliyor musunuz? Var olan ülkenin e, bir şekilde başkanına bile bir sansür uygulayabilecek noktaya gelmişti. Ve o dönem hatırlayacak olursanız Elon Musk ciddi anlamda eleştiri gerçekleştirmişti. Dolaylı bir şekilde ama asla Trump'ın ismini vermeyerek e, düşünce ve ifade özgürlüğünün artık Twitter'da e, hayatını yitirdiği, kaybettiği noktasında çok ciddi açıklamaları bulunmuştu. Dolayısıyla da o dönemden beri bunu hedeflemişti. Hatta bundan işte Bir ay önce de biliyorsunuz Elon Musk dokuz nokta ikilik hisseyi satın almıştı. Twitter'ın hissesini satın almıştı.
Hı hı.
Bundan önce de ufak ufak hisseleri satın alıyordu. Yani
Farklı şirketler üzerinden almış değil mi?
evet efendim, aynen öyle. Bu da aslında bir şekilde zaten o e, Twitter'ı bir şekilde planları arasına dahil ettiğini bize gözler önüne sermişti, göstermişti. Şimdi bundan sonraki süreçte de ciddi anlamda içeriden ciddi tepkiler oluşmuştu bu satış noktasında. Yani ben bunu alacağım, ben bunu istediğim bir mecra haline getireceğim dedikten sonra yönetim kurulu üyeleri olsun, hissedarlar olsun ya da Twitter çalışanları ciddi anlamda bir korku ve panik içerisine girmişlerdi. Hatta Elon Musk'ın e, Twitter'ı tam olarak almasının önüne geçebilmek için efendim yapı stratejisi bile uygulanacaktı. yüzde on beşlik hisseye kadar alım gerçekleşecek. Bundan sonraki noktada alım gerçekleşmeyecekti. Ama Elon Musk buna karşı bir hamle yaptı ve elimdeki hisseleri çıkartırım dedi. Çünkü Elon Musk bu e, Twitter'ı aldıktan sonra hisseler yüzde yirmi beş değer kazandı Twitter'da. Bu da önemli.
Hı hı.
Elon Musk bir marka. Sonuçta dünyanın en önemli şirketleri SpaceX gibi, Tesla gibi şirketlerin biliyorsunuz efendim üst düzey yöneticisi ve kurucusu durumunda.
Hı hı.
Dolayısıyla dünyada belki siyasetçiler, siyasi liderler, devlet liderleri, başkanları tanınmıyor ama Elon Musk dünyanın her noktasında tanınıyor ve seksen milyon üzerinde de takipçiye sahip Twitter'da ki atmış olduğu mesajlar bazen manipülatif ve dezenformatif de olabiliyordu. Siz de az önce örnek verdiniz. Şimdi de ünlü bir restoranı alacağım, işte e, sosyal medya mecralarını alacağım, kapatacağım vesaire gibi açıklamalar yapıyor. Bunlar belki şaka yollu gerçekleşiyor ama insanlar hakikaten tepki veriyorlar. Tepki veriyorlar derken borsada ya da kripto para piyasasında yapmış olduğu açıklamalardan sonra kesinlikle efendim, kesinlikle.
O kripto parası da olduğu için kendisinin tabii ki.
Dolayısıyla efendim bu ciddi anlamda insanlarda etki oluşturuyordu alım satım işlemleri gerçekleştirilirken. Ve bir bakıyorsunuz o bir açıklama yapıyor, kripto parası yüzde yirmi beş değer kazanıyor ve daha sonra otomatik olarak tekrardan düşüyor. Ama o arada kazanan, e, tabiri caizse köşeyi dönen dönüyor. Dolayısıyla efendim yarın öbür gün şundan korktuğunu düşünüyorum. Trump'ın başına gelenler benim de başıma gelebilir mi düşüncesi hakim olmaya başlamıştı. Zira Elon Musk çok rahat bir şekilde kendi sosyal medya mecrasını kurabilecek potansiyele ve güce sahip bir insandı. Neden var olan bir mecrayı satın aldı? Bunun sebebi çünkü o ne yaparsa yapsın hiçbir şekilde Twitter etkisi oluşturmayacaktı. Hatta Trump ne yaptı? Bu e, hesabı askıya alındıktan sonra belli bir süre biliyorsunuz kenarda kaldı ama şimdi e, Truth Social Media'yı kurarak direkt olarak kendi açıklamalarını buradan gerçekleştirmeye başladı. Hatta e, dün bir mesaj attı, gönderdi. İşte ben geldim filan döndüm gibisinden bir e, açıklaması vardı.
Hı hı.
Yani dikkat edin, gelecekte iş insanları, siyasetçiler medyanın gücünü çok iyi biliyorlar ama geleneksel medyanın güç kaybettiklerini bilerek denetimleri ve kontrolü kendilerinin sağlayacağı sosyal medya mecralarını ön plana çıkarmaya çalışıyorlar. Zaten o yüzden e, Trump'ın kendi sosyal medya mecrasını kurması ya da Elon Musk'ın e, Twitter'ın yüzde yüz hissesini satın alması da bu yöndedir. Çünkü e, şirketlerinin açıklamaları, faaliyetleri, kendi faaliyetleri ve hiçbir şekilde sansürle karşı karşıya kalmamaları adına mutlaka kendi mecralarını oluşturmaları gerekiyor. Hani nasıl hatırlarsınız e, Elif Hanım, geçmişte medya patronları vardı ve bu medya patronları, geleneksel medya patronları, televizyon sahibi olan, gazete sahibi olan, sadece televizyon ve gazete sahibi değillerdi onlar.
Hı hı.
Çok farklı şirketleri vardı ve o medyadaki güçlerini kullanarak diğer şirketlerine ne sağlıyorlardı? Bir gelir sağlıyorlardı. Aynı durum artık dijital medyada da geçerli, sosyal medyada da geçerli.
Hı hı.
Yani Elon Musk çalışmalarını, faaliyetlerini buradan gerçekleştirecek ve hatta efendim sahte ve bot hesaplara yönelik ciddi adımlar atacağını ifade etmişti. Yine düzenleme seçeneğini, diğer sosyal medya mecralarında olan ve Twitter'da olmayan düzenleme seçeneğini getireceğini ifade etmişti. E, kripto paralar üzerinden ödeme seçeneklerinin geleceğini ifade ediyor. Artı aynı YouTube'da olduğu gibi premium üyelik, yani ücretli abonelik sistemlerinin buraya kazandırılacağını ifade ediyor. Belki bundan sonraki süreçte tıpkı Instagram gibi, tıpkı YouTube gibi bu mecrada da e, içerik üreticiler olacak ve içerik üreterek buradan gelir elde edecekler. Bu kullanıcı sayısını da arttıracak. Çünkü günlük üç yüz otuz milyon bir kullanıcı sayısı var. Diğer sosyal medya mecralarının gerisinde kaldı.
Tabii.
Reklam açısından da gerisinde kaldı. Reklam kampanyaları ve stratejilerini de ben bu şekilde aldıktan sonra e, tamamen değiştireceğini ve geliştireceğini düşünüyorum. Çünkü inovatif bir insandan bahsediyoruz efendim. Bir mucitten bahsediyoruz.
Hı hı. Time is money. <laughs> Öyle bakmak lazım şimdi bir iş insanının yatırım yaptığı bir konuda, değil mi?
Evet, aynen. Çok doğru Elif Hanım.
Time is money olacaktır haliyle.
Evet.
Twitter, e, her ne kadar hani devrim tweetlenmeyecek vardı ya Arap Baharı zamanında, e, ki çok büyük bir slogandı.
Evet, evet.
İşte Twitter devrimi gibi tanımlamalar kullanılıyordu o zaman.
Evet. Doğru.
Gladwell değil mi? Malcolm Gladwell'in lafıydı bu da, hani devrim tweetlenmeyecek. Her ne kadar devrimler tweetlenmese sonunda yine meydanlara da ihtiyaç duyulsa, şu an görüyoruz ki bu meydanlar, bu sosyal dijital mecra meydanları da e, en az diğer meydanlar kadar, e, fiziki meydanlar kadar da önemli. Çok teşekkür ediyoruz. Önemliydi değerlendirmeleriniz. Biraz daha aydınlanmış olduk. Elon Musk ne yapmaya çalışıyor? <laughs> Bundan sonra ne yapacak?
<laughs> Evet, evet.
Sosyal medya sadece bir sosyal medya değildir anlamamız noktasında.
Kesinlikle.
Sağ olun.
Kesinlikle.
Gecenin içinden de doçent doktor Ali Murat Kırık.